Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğne Oyası Tasarım 49 kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tasarımla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok güzel olduğuna inanıyorum bu modelin. Biraz zahmetli ama çok kibar duran bir model. Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve bana destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olduktan sonra hemen yanında bir zil butonu göreceksiniz. Bu zil butonunu aktif hale getirdiğiniz takdirde yayınlanacak olan videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bunu da bir tamamladıktan sonra iplerimi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün 3 rengimizi kullanacağız arkadaşlar. Temeli için, alt kısım çimlerimiz için 0.57 numaralı yeşil ipimizi kullanacağız. Arkadaşlar bunun umarım numarası vardır, bakmadım ama koyu bir pembemiz bu. Ve son olarak açık pembemizi kullanacağız. Bu da 8017 numaralı pembe ipimiz. Şöyle tekrar yan yana bırakıp göstermek istiyorum sizlere. Ekranda görünsün. Leylak Suni İpek'ten yapıyorum bunu. Bismillah diyerek modelimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir yere ipimi bağlıyorum. Evet arkadaşlar, kenarında biraz bırakmak kaydıyla ipimizi önce bağlıyoruz. Şöyle. Evet, maalesef göremedim. Tamam. Şurada biraz fazla bırakacağım arkadaşlar. Çünkü daha oluşturacağım burada. Biraz bakın arkadaşlar, zürafalarımızı çok küçük yapmam için, zürafamı çok küçük yapmam için bu bağladığım ipimi hemen böyle biraz ileri çekiyorum. Ve ipimi sıkıyorum. Şimdi burada 4 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Evet, küçük olmaya çalışacağım. Küçük yapmaya çalışacağım. Evet, 2 3 ve bu da 4. Evet arkadaşlar, 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi dönüyorum. Döndüm arkadaşlar. Yaparken şuradaki ayarlamayı şu tarafa doğru ipinizi çekerseniz tam yerinde olacak. Zürafalarımı dolduruyorum. 3'e düşürecek şekilde küçük olacak. Zürafalarımızı unutmayın. Evet. Ve son zürafamızı da yaptık. Şimdi arkadaşlar tekrar dönüyoruz. Şöyle ayarlayalım.
Şimdi ikili zürafamızı da yapalım. Şöyle şurayı biraz ayarlamak istiyorum. Evet, son ikili zürafamızı da yaptık. Şimdi arkadaşlar dönüyoruz. Şöyle döndük arkadaşlar. Şimdi birli zürafamı yuvam için kullanacağım arkadaşlar. Burada biraz büyük olacak. Şu kadar bize yeterli. Bakın bir yuva oluşturdum. Ve tekrar şuraya ilk zürafama şöyle nereye vurduğumu göstermek istiyorum. Evet. Dönüyoruz. Evet. Yaptık. Şimdi arkadaşlar tam olarak görebilmeniz için içinde bir tane zürafa yapıyoruz. Pardon. Evet. İkinci zürafamı da yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlayacağım ama ayarlayamadım. Heh, tamam. Ayarladık. Evet. Şimdi oldu. Dönüyoruz arkadaşlar burada. Şöyle şu tarafa çekeyim. Daha net görebilmek adına. Evet. Arkadaşlar aynı zürafaya batıyoruz. Sonra yanındakini yaptığımız yandaki zürafaya batıyoruz. Evet. Biraz küçük olmuş galiba. Evet. Fazla küçük olursa iğnemizin geçmesi biraz sıkıntılı olacak. Ve tekrar aynı zürafamıza batıp arttırmamızı yapacağız. Evet. Şöyle ayarladım. Düğüm atmıştım. Düğüm sanki çıkacak gibi böyle. Şimdi arkadaşlar tekrar dönüyorum burada. Ve ayarladıktan sonra ipimi sağlamlaştıracağım. Burada bir tane pırpır yapacağız arkadaşlar, küçük. Şöyle ayarlayayım boyutunu öncelikle. Evet, bu bize yeterli. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi hemen ikinci zürafamıza batıyoruz. Evet, şöyle yuvasını ayarlayayım. Şimdi ortadan arttırmak için hemen tekrar aynı zürafaya batacağım.
Evet. Şöyle ayarlayayım. İlk yaptığımız sırada da biraz sıkıntı oluyor. Zaten daha sonra oturuyor. Son zürafamıza vuruyoruz. Burada arttırmamız yok. Sabit üçlü ile gidebilmek için ortadan arttıracağım. Evet, tekrar dönüyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Burada tekrar pırpır yapacağım arkadaşlar. Evet. Pırpırımızı ayarlayalım. Evet, ayarladık arkadaşlar. Orta zürafamızı vurup ortadan tekrar arttırmaya devam ediyoruz. Aynı zürafaya tekrar batıyoruz. 5 tane pırpırımız oluncaya kadar arkadaşlar, 5 pırpırımız oluncaya kadar arttırıyoruz. Ben kamera arkasında bunu tamamladıktan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane beşli pırpırımı yaptım. Şimdi son yaptığım 5. pırpırdan sonra arttırma yapmıyorum arkadaşlar. Buradan hemen ortadaki zürafamı batıp bir zürafa oluşturacağım. Evet. Şöyle. Sonra yanındakine iki zürafa olacak. Bu sıra iki zürafamız olacak. Şöyle ipim az kaldığı için biraz bende sıkıntı yaratıyor. Şöyle bir ayarlayalım önce ipimizi. Evet. Arkadaşlar ilk zürafamıza dönüyoruz tekrar. Şöyle ipim yetmeyecek gibi görünüyor. Yettirmeye çalışacağım ama zannetmiyorum. Azaltacağımız için son pırpırımıza geçeceğiz. Bu pırpırımız sondan bir önceki. Ama yeter mi bilmiyorum. Evet, son pırpırımı da yaptım. Sondan bir önceki pardon. Tekrar ipimi koparacağım maalesef, yeniden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ipim yetmediği için, yani sadece son pırpırımı yapabilmek için maalesef bunu kullanmak zorunda kaldım. İpimi koparmadım arkadaşlar. Şuradan ipimi alıyorum. Şu tarafa, sağ tarafımı alıyorum. Buradan ipime dönüyorum arkadaşlar. İpimi buradan bağlayacağım tekrar. Evet. Şöyle ipimi sağlamlaştırayım. Zaten sonra ikisini birden koparacağım. Buradan son bir tane pırpırımızı da yaptıktan sonra tabi burada düğüm olması hiç güzel değil bana göre. Ama model çıkarıyorum. Diğer gülümüzü yaptığım zaman beraberinde zaten göreceksiniz. Bazen ipin ayarlarını tutturamıyoruz. Evet, son pırpırımızı da yaptık. Bu yaprağımızı bu şekilde arkadaşlar bitirmiş olduk. Şimdi gülümüze geçeceğiz. Ben ipimi değiştirip dönüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi gülümüze başlıyoruz. İpimizi aldık. Hemen yapmış olduğumuz yeşilin hemen yanına yuvamıza batıyoruz. Artık arkadaşlar ipimizi şu an kesmeyeceğiz. Buradan arkadaşlar bir tane küçük pırpır yapacağız. Evet. Tekrar bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Bu açık pembe bu arada, bilginiz olsun. Evet, şimdi döneceğiz arkadaşlar. Evet. Artırmamızı yapacağız arkadaşlar burada. 3 tane zürafamız olacak. Toplamda 5 zürafa olduktan sonra burada artırma işlemimiz bitecek arkadaşlar. Evet. Üçlü yaptık şimdi. Tekrar dönüyoruz. Artırıyoruz. Burada da 4 zürafamız olacak yaptıktan sonra. Ve son zürafamıza da geçip orada da artırmamızı yapalım. Evet. 4 zürafamızı yaptık. Son sıramıza geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar beşliğimi de yaptıktan sonra döneceğim. Evet, şimdi beşli zürafamızı arkadaşlar ben bitirdim. Şimdi ilk baştaki zürafamı vuruyorum ve dönüyorum arkadaşlar. Şöyle fazlalık kalmayacak şekilde, çünkü artık artırma yok. Arkadaşlar burada küçük bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle unuttum. Bu tamamen tek iple yapılıyor. Ben alışmışım çift ipe. Buradan arkadaşlar bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içerisinde bir zürafa daha yapacağız. Evet. Şöyle ayarlayalım. Evet. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bakın buradaki zürafamıza vuruyoruz. Tabii yer tam olarak tek iple olunca yuvayı bulmak da biraz sıkıntılı, çok küçük oluyor. Şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar boyutumuzu, kenar boyutumuzu ve burada bir pırpır daha yapıyoruz. Evet.
Ve dönüyoruz. Son zürafamızda tekrar iki tane zürafa yapıyoruz. Yani iki zürafayla sürekli sabitliyoruz. Unutmayın. Tekrar aynı zürafaya vuracağım. Burada da toplamda 6 tane pırpırımız oluncaya kadar arttıracağız. Ben 2 tane yaptım arkadaşlar. 5 tane yaptıktan sonra altıncısında döneceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, ben 6 tane pırpırımı yaptım. Şimdi burada son pırpırımı da yaparak işlemi sonlandıracağım. Evet, ipim biraz kaldı. Ama bu defa isabetli yaptım. Sadece biraz zorlanacağım sanırım. Evet. Arkadaşlar dönüyoruz. Tek zürafayı arttırma yok artık. Tekrar geri dönüyorum ben. Evet. Geri döndüm. Şimdi burada da pırpırımı yaptıktan sonra pembeyle de işim, açık pembemizle işim bitmiş oluyor. Şöyle ipimi çekeyim, pırpırımı ayarlayayım. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da bitirdik. Şöyle göstereyim size. Evet. Şuradan. Evet. Arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi koyu pembemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan size yakından göstermek istiyorum, netleşsin. Arkadaşlar sondan iki tane pırpırımız var. Şimdi biz bu ikisini kullanacağız. Ben hemen sondan ikincisini alıyorum. İpimi bağlıyorum. Evet, ipimi bağladım arkadaşlar. Şimdi hemen sondaki zürafama ipimi bağlayacağım. Şurada küçük bir yuva oluşturacağız arkadaşlar. Şu boyutlarım bize yeter sanırım. Evet, pembe ipimi koparayım. Pembe ipimi kopardım. Şimdi arkadaşlar tekrar yuvaya batıyorum. Yapmış olduğum yuvaya batıyorum ve şu tarafa doğru itiyorum. Bakın bu tarafa doğru ittim. Şimdi bunu dolduracağım arkadaşlar. Küçük pırpırlarla, yani zürafa denecek kadar küçük pırpırlarla dolduracağım. Şöyle. Bu bir. 6 tane pırpır yapacağız burada. Evet. Bu da 2. Bu büyük oldu. Hatta çok çok büyük oldu. Evet. 3. 4. Bu 5. Ve son olarak son pırpırımızı yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi 6 tane yaptım. Tabii çok küçük olduğu için net göremeyebilirsiniz ama yaptığımızda zaten ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Burada ipimizi birazcık geniş tutacağız. Çünkü şu an pırpırlarımız çok bitişik olduğu için sıkışabilir. Ben biraz fazladan bırakacağım. Hatta şöyle yapalım sizin daha net görebilmeniz için. Şu pembemi eğeceğim. Umarım pırpırlarım bozulmaz. Evet, böyle yaptım.
Şimdi arkadaşlar ilk pırpırlarımızla yuvamızı tamam, bu sırayı, ilk sırayı bitireceğiz. Toplamda 5 pırpır olacak. Evet. Hemen yanındakini buluyoruz. İpim çok dolanıyor bugün yine. Sağ olsun. Bu üçüncü zürafamız. Bu dördüncü zürafamız. Ve bu da son zürafamız arkadaşlar. Eğer yakalarsak, evet yakaladım. Evet arkadaşlar, şimdi görebiliriz. Netleşecek, evet. Dönüyoruz arkadaşlar, bu bir oluncaya kadar, yani bire kadar eksilterek devam edeceğiz. Yaparken kenarı fazla, kenarına fazla kalmaması için lütfen özen gösterin. Evet. Dönüyoruz. Son üçlüye geçeceğiz. İkiliye geçtik arkadaşlar. Son bire geçiyoruz. Evet. Şuradan tekrar bire vuruyoruz. Birliğimize vurup burada 3 tane pırpır yapacağız arkadaşlar, küçük. Evet, küçük dedik, kocaman bir şey çıktı ortaya. Evet, küçük olmasını istiyorum. Bu modelin özelliği de bu zaten. Her şeyi minnak bir şekilde küçük yapıyoruz, minik oluyor. O yüzden modelin tamamına yaymak istedim küçüklüğünü. Görüyorsunuz işte. Daha büyük bana göre. Evet, eşitliği sağladık sanırım. Evet. Şimdi buradaki şöyle biraz şey yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada son işlemimiz. Buradan her adım aşağıya kaydığımızda bakın burada şöyle pırpır yapar gibi, bakın pırpır yapar gibi aşağı iniyoruz. Evet. Şöyle ayarlayayım önce. Bakın bu. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, son pırpırımızı da yapalım. Evet, bitti. Şöyle gösterelim. Modelimin tamamı arkadaşlar bu şekilde. Şöyle şunu biraz daha yanaştırmak istiyorum. Evet, bu şekilde isterseniz arkadaşlar yeşil kısmına sarı tomurcuk da yapıştırabilirsiniz. Bu da çok güzel olabilir ama modeli ben bu şekilde çıkardım. Modelim bu. Umarım beğenirsiniz. Hepinize izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.